Günaydın. Hepinize merhabalar. Bugün sizlere spontan bir video çekmek istedim. İnanın şöyle bir dakika <laughs> önce aklıma esti ve kamera elimde çekiyorum. Ne yapıyoruz? Ee, bazı güncel işlerim var. Onları halledeceğim. Çünkü yarın <laughs> İstanbul'a uçuyorum. Ee, onun için bugün evde e, kalmak istedim. İznim bugünden itibaren başlıyor. Ee, bir haftalığına İstanbul'a gideceğim. Belki siz bu videoyu izlediğinizde ben İstanbul'da olmuş olurum da. Ee, şöyle buralarda bir hazırlık yaptım. Çünkü bir saat sonra ya da bir buçuk saat sonra e, koltuklar evden gidecek ve bunları böyle <laughs> bu anı hatıra olarak bırakmak için e, çekeyim istedim. Uzun zamandır bendelerde, neredeyse on yıldır falan kullanıyorum. Çok rahat koltuklardı gerçekten, üzerine hani yatılabilir, sabaha kadar rahatlıkla uyulabilir bir koltuklardı. Hijyen olarak da gerçekten iyi kullandım, görüyorsunuz. Sadece birazcık kedi tırmıkları var. Ona rağmen e, satışa koymuştum. Satıldı ve bugün e, gidiyor nihayetinde. E, onun için sizlere e, paylaşmak istedim. Şurada da e, koltuğumun e, kendisine ait, e, her ne kadar da kamerada canlı rengini görmeseniz de tüylerden falan arındırdım, temizledim. Şöyle torbalarda hazırladım. E, yastıklarını görüyorsunuz. E, evet, tarzım değişiyor, stilim değişiyor. Beni tanıyanlar, hatta e, bu evden bir kamyon yük çıkardığımı biliyorsunuz. <laughs> Beni bugüne kadar takip edenler hala da çıkmaya devam ediyor. E, bu iri, geniş koltuklardan, birazcık da böyle klasik ağır koltuklardan e, kurtulmak istedim. Hevesimi aldım. Ee, onun yerine e, basit spor koltukları tercih edeceğim. E, Gümüş çok seviyordu. Özellikle şurada sürekli uyuyordu. E, şimdi koltuklar gidince nerede uyuyacak bilemiyorum. E, diğer yeni koltuklarım ama herhalde gelene kadar şöyle bir dört ile sekiz hafta olabilir. Yani bir iki ay içerisinde hemen gidip almayacağım. Zaten yarın Türkiye'ye gideceğim. Nasıl getireyim? Ondan sonra artık bir şeyler ayarlar, bir şekilde getirmeye çalışırım. Ee, ya böyle birazdan bir kahve daha içtikten sonra ya da içmeden mi başlasam, şu balkonu bir yıkayayım, temiz kalsın. Ee, çünkü kızım e, gelecek, bende kalacak bir hafta kedilerle ilgilenmek için. Ee, yavru kedilerim var şu anda evin içerisinde yine. Yine iki ay bende kalacaklar.
Ondan sonra sahiplendiriyorum zaten. Ee, böyle. Ee, şimdi evet, balkonu yıkayalım. Gümüş. Gümüş koltuğun gidiyor Gümüş. Ama sana başka bir koltuk getireceğim. Yalnız biraz beklemen gerekecek. Şöyle bir, bir buçuk ay falan, iki ay sürebilir ya da bir hafta sonra gelebilir. Bilmiyorum artık nasıl yaparız. Ama bu koltuk gidiyor. <laughs> Gümüş. Üzülüyor musun koltuk gidecek diye? Şimdi kamerayı şöyle koydum. Size hemen bir şey göstereceğim. Günlük e, kişisel bakımı yapıyorum şu anda. E, Manhattan'ın Volume on Demand Amazing Waterproof maskarası. Şöyle bir ürün. E, birkaç gündür kullanıyorum. Ve fırçası da şu şekilde. Çok sulu, çok böyle ıslak ıslak. Hani o e, şeyinde mürekkep olan yerde böyle kıvamı yok, tokluk yok. Ben böyle tokluk olmayan sulu sulu e, uyguladığımda da böyle diken gibi hemen kuruyan e, ürünleri sevmiyorum. E, ya bilmiyorum, belki de ilk birkaç gündür kullandım, ondan da olabilir. E, yani daha önceden şunu kullanıyordum. Şu Golden Rose'un e, Nude Look e, Full Volume maskarasını. Bundan gayet memnundum yani. Akma falan dökülme yapmıyordu. Şöyle e, bakın birazcık şimdi dibinde var. Kıvamlı kıvamlı duruyor. Bu tür maskaraları ben daha çok sevdiğimi fark ettim. E, şunu birkaç gün daha kullanacağım. Bilmiyorum, şimdi Türkiye'ye gideceğim. Tabii ki güzel gözlerim olsun isterim. Maske takacağım falan da. E, bu hiç de güzel gözler falan yapmıyor. Şu anda tek katı sürdüm. Bir kat daha süreceğim. Bakalım nasıl olacak. E, şimdiye kadar bir haftadır şunları kombine ederek uyguluyordum. Belki o şekilde de yapabilirim. Çünkü şunun içindeki bazı e, kırıntılar daha var. Onların üzerine bunu yaptığımda biraz daha dolgun, daha volümlü gözüküyor. Dedim şunu da bir anlatayım. E, Türkiye'ye gittiğimde bayağı kıyafet götüreceğim kendime. Günde iki kere de değiştirebilirim. Malum yirmi sekiz yirmi dokuz derecelere kadar. Ee, ya onun dışında aslında gideceğim yerde kıyafetlerimi de yıkayabilirim ama ne kadar yük olursam, <laughs> az yük olursam ne kadar <laughs> ne kadar az yük olursam e, o kadar iyidir. Bu arada e, kime gidiyorum? Sürpriz. <laughs> Onu da size e, belki isterse kendisi Türkiye'de çekerim. Öyle kısa kısa vloglar yaparım. E, ya şimdi ben bunları kullanmaya devam edeyim. Zaten gün içerisinde e, bakınca gözümden göreceksiniz maskaranın nasıl durduğunu.
Salı günü Guess'ten sipariş vermiştim. Şöyle bir bel çantası. Bel çantam vardı ama bulamıyorum. Nerede? Hiçbir fikrim yok. Acaba onu da mı elimden çıkardım? Nasıl çıkartırım, bel çantası lazım yani. Neyse. Şöyle bir şey sipariş ettim. Resimde aslında gayet hoş görünüyordu ama şunlar şimdi benim gözüme biraz kaba kaba geldi. Ama bakın bunu size söylemeseydim siz de güzel derdiniz. Dikkatiniz böyle beni rahatsız eden şeyleri de söyleyince siz de artık oraya odaklanıyorsunuz. Ona fark ettim. Ee, şey pardon onu fark ettim. Onun için artık videolarımda beni rahatsız eden, çok rahatsız eden şeyleri söylemeyeceğim. Çünkü siz de artık orayı görüyorsunuz ve oraya odaklanıyorsunuz. Ee, şu ablem yeter yani. Şu kadar marka yani. Bunlar da keşke sade olsaydı. Ee, evet, içi zaten Guess'in kendi e, bütün çantalarında olan kumaşı. Şöyle. Yani iyi ya, böyle kimliğini falan, pasaportu koyarım ee, ve yani kimse belimden alamaz bunu. <laughs> O yönden çok sağlıklı. Hani sokakta falan gezerken şuraya da işte ıvır zıvırlar falan. Neyse. Güzel. Dokusu falan da iyi, yumuşak da şurası keşke daha pratik olsa. Ama pratik olursa da işte e, güvenli olmaz. E, hani bunu koyup çıkartırken daha yeni olduğu için birazcık zorlanıyorum açıkçası. Neyse. Eh, bunu da halletmiş olduk. Koltuklar gitti. Üzerimden büyük bir yük kalktı ve şu anda çocuk gibi seviniyorum. İçim kıpır kıpır. Ne yaptım? Tabii ki her tarafı bir makineyle tozları aldım, temizledim. Çok güzel. Temizlik bu arada çok efsane, şahane oluyor. O kadar güzel oluyor ki çünkü koltuklar <laughs> yok. Şu masayı biraz ileriye aldım. Ee, daha böyle rahat edebilmek için. Çünkü kızım gelip bir hafta bende kalacak kediler için Cuma günü. Ee, o da rahat etsin diye çünkü e, sigara kullanıyor. Ondan sonra şu aşağıdaki e, sandığı da biraz önce internette satışa koydum. Ondan sonra e, Monstera'yı biraz ileriye çektim. E, servis barı ortadaydı biliyorsunuz. Hani orada da güzel duruyordu ama şuraya koydum. Hani otururken gerçekten e, onlara bakmak güzel, eğlenceliydi. Şuraya kedi minderlerini koydum. Kedilerim, bu yeni kedilerim buranın üzerine hiç çıkmıyor. Yavrular çıkıyor ama bunlar asla çıkmıyor. Ee, oraya koydum belki oturup bir şeyler izlerim falan diye ki ama arkadaşlar benim öyle televizyonun önünde oturup e, bir şey izlemek yani gerçekten zaman kaybı olarak gördüğüm için, e, kendimle ilgilenmeyi sevdiğim için e, pek sevmiyorum. Aslında müzik falan açıyorum. Eskiden haberleri buradan izliyordum ama hem radyo dinler gibi, ama şu anda haberleri de cep telefonu açıp oradan da dinleyebiliyorum. E, şimdilik böyle burası. E, bu boşluğa alıştıktan sonra, bu boşluğun tadını çıkardıktan sonra kendi adıma konuşuyorum. Belki sizler diyebilirsiniz, hayır çok boş. Ee, inanın böyle bekliyorum. Diğer odalardan da bazı şeyler çıktı biliyorsunuz. Hala bekliyorum. Gerçekten onlara ihtiyacım var mı yok mu diye. Çünkü minimal yaşamayı tercih ediyorum. Ee, daha az ve öz eşyam olsun istiyorum. Ee, Yani bazı şeyleri evden e, ileriki dönemlerde tekrar çıkartabilirim. E, şurası da şöyle bu şekilde ve vitrinim. Vitrinimin içerisinde bir, iki, üç, dört parça ürün satışta. Şuradaki kapının arasındaki bitki satışta. Yani birçok şey satışta. O koltukları çıkartabilecek tanıdığım çevremde arkadaş, akraba, o kapasitede insanlar da yoktu. Gerçekten çok mutlu oldum. Ee, şu anda o koltuklardan kurtulduğumu hissediyorum. Yani giderken böyle baktık, vedalaştık ama teşekkür ettim. Ama e, on sene, evet tam on yıldır o koltukları kullandım ben. iki bin onun Mart ayında gelmişti. Ee, evet. Şimdi şurada bir kahvaltı keyfi yapacağım. Demişsiniz ki bir ev turu çekin diye. Çünkü aynı zamanda Insta Story'de de evde ne olup ne bitiyor paylaşıyorum. Şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şurada uyurken <laughs> ayaklarımı kremledim, taktığım peluşlu çoraplar. Yatak hala dağınık. Hazırlıklar yapıyorum. Ve minik kedileri sizlere göstereceğim. Evet, bir tane daha zorumuz oldu. Sen kendini nereye atıyorsun? Nereye? Ha? Oy, oy benim oğlum. Ay benim oğlum. Efendim, efendim. Hah, hadi gelin bakalım. Gelin siz de görsünler. Gelin, gelin, gelin. Şu griye bakar mısınız şu griye? Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel. Evet. Ay. Yemelik bunlar, yemelik. Tatlı. Yemekten sonra tatlı diye yiyeceğim bunları. Şu griye bakın ya. Oy ben bu griji yerim, bu griji. Sen gümüşün erkek versiyonu musun? Ha? Oy yerim sizi ben. Canım. <laughs> Ha, ha, ha. Ne? Gri. Gel gel. Senin ismin ne olsun? Öbürü gümüştü, sana ne verelim acaba? Senin ismin ne olsun senin? Ha? Oynamak istemiyor musun? Bu da bir yukarı içeri giriyor, bir dışarı çıkıyor. Evet. <laughs> Seni yerim seni. Mıncır mıncır ye böyle. Bak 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 bak. Bir yukarı bir çıkar aşağı. Ay ben yerim bu oğluşu.
Canım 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 canım. Sen kaşınıyor musun? Ha, kaşınıyor musun tatlım? Oo, yo yo yo, öyle yapma. Öyle yok. Hadi biraz oynayalım. Oynayalım biraz. Hadi çıkın bakalım, biraz oynayın. Tuvalet eğitimlerini hala yapamadım. Tam bu hafta tuvalet eğitimleri olması gerekiyor. Fakat e, gidiyorum yarın. E, birazdan yeni kum alıp e, değiştireceğim. Küçük tuvaleti onlarla yapmak istiyorum ama büyüklerde kum değişikliği olduğu zaman hemen gidip tuvaletini yapıyorlar. Ve bekleyeceğim arkadaşlar. Bütün bugünümü ve yarın sabahımı bunlara vereceğim ki e, tuvalet eğitimlerini öğrensinler diye. Biraz dağınıklıklar var. Onları toparlayacağım. E, şuraların üzerini falan temizleyeceğim. E, şuradan <laughs> üzeri ana baba günü. Çünkü birçok şeyi Türkiye'ye götürmek istiyorum kendimle. Burası hala böyle. Yani değişik bir şey yok. İşte bu şekilde. Hep aynı. Fırçalarımı falan yıkadım. Şurada bavulum var. Şunları e, hediye olarak arkadaşım getirdi kedilere. E, görüyorsunuz büyük kalabalık. Ama bakalım, umuyorum oynarlar. Yavrular için getirdi. E, şu gazete geri dönüşüm çöpünü unutmuşum orada. E, arekam şu şekilde. E, biliyorsunuz küflenmişti. Toprağını değiştirdim ama bakalım e, yaşayacak gibi görünmüyor. Ama umudu kesmiyorum. Ve sonra e, mutfak hala değişmedi. Mutfak hala eskisi gibi. E, ne oldu bilmiyorum. Değişecekler mi, değişmeyecekler mi? Şimdi ev turu istediniz ya. <laughs> Ev turu işte böyle. Ay şuranın güzelliğine bakar mısınız? Ya ne kadar güzel. Geniş. Bütün şeyler tamamen çıktıktan sonra ev daha sade olacak. Ee, biraz önce ölçülere baktım. Şuraya koltuklarımı tekrar ölçtüm olur mu diye istediğim koltuklar. Ee, bilemiyorum. Belki köşeli bir şey de alabilirim. O da olabilir. Ya da almayabilirim de, hiçbir fikrim yok. Ee, bakınıyorum arkadaşlar. Belki köşeli daha e, salonu geniş gösterir diye düşünüyorum. Ha, Areka'ya ne olur de, diyecek olursanız Areka'yı da alır şuraya koyarım diye düşünüyorum ama yemek masasına gidip gelince kötü olabilir. Ee, şöyle göstereyim size. Saksısıyla beraber daha güzel görünüyor değil mi? Tam kocaman bir bütün. Ee, bitkilerimi suladım. Çoğunu, şunların işi bitti. Ee, Monstera'yı da suladım. Şuraya da bir su vereceğim. Şunu da sulayacağım. Ee, bunlara da bir su verdikten sonra kızım zaten biliyor hangisini sulayıp sulamaması gerektiğini. Belki üzerine de yazarım. Ee, şunlara da bakacağım. Bakalım. Umuyorum e, soldurmaz. E, güveniyorum kendisine. Umuyorum soldurmaz. Daha önceden biz ikimiz beraber hep Türkiye'ye gidiyorduk. E, ama şu anda o bakacak. Bakalım. E, güveniyorum o konuda. E, kedilere de bakacağı için.
Ee, diğer bitkilerim de bu şekilde. Ya bakalım. Ee, başka ne diyebilirim size salonla alakalı? Ee, aslında şu anda genel olarak salonu beyaz görmek istiyorum. Hani e, yapabilseydim tavanı da şöyle beton renginde ama gri beyaz gibi tavanı da beyaz yapardım. Ee, şunları mutlaka boyamam gerekiyor beyaza. Bildiğiniz normal sade beyaz istiyorum. Ee, koltuklar da zaten beyaz olacak. Bitkiler, koltuklar falanlar filanlar. Ee, şuradaki tabloyu da bak bakacağım arkadaşlar. Çok seviyorum. Ee, tek bir parça. Fakat e, evimin ileriki konseptine uyar mı uymaz mı bilmiyorum. Çünkü yavaş yavaş bir <laughs> değişik yola gidiyorum ben. Ama çok seviyorum. Yani şöyle yapabilirim. Şu gördüğünüz kendi orijinal e, magoni e, vişne rengindeki rengini beyaza boyayabilirim. O şekilde de hoş duracağına inanıyorum. E, yani lambaları hala seviyorum. Sıkılmadım bu tarzdan. E, bakalım nereye doğru gidiyoruz ben de bilmiyorum. Ee, şurası bana ait bir şey. Bu alışılmış bir televizyon yeri değil. Ama şuraya sanki böyle bir sandık gibi bir şey istiyorum. Bir fikrim var. Kedilerle alakalı böyle Ikea'da bir sandık var ya, yan resimlere koyacağım. Ölçüsüne bakacağım. Oluyorsa onu getireceğim. Beyaza boyayacağım. Bir tarafından bir yer açacağım. Kediler girip çıksın, içerisinde saklansın diye. Dekoratif olarak bunu da aşağısına koyacağım. Belki o zaman daha iyi durur diye düşünüyorum. Şunlar çok hoşuma gidiyor. Fakat evimin konseptine ağır gelmeye başlayacaklar gibi. Bakalım, ee, bir şey olmaz. Onları da eğer istemezsem e, kışa doğru, e, daha doğrusu Noel zamanına doğru satışa koyarım. Zaten hemen giderler. E, böyle e, bizim bitkimiz de, potosumuz da aldı başını gidiyor. Şimdi yukarıya geldi. Yukarıdan da aşağıya indi. Ama bununla ilgili değişik başka bir planım var. Bekletiyorum. Onun için saksısını da değiştirmek istiyorum. Yani şu saksıdan çıkartacağım. Ama o da tabii ki gelecek sene bahar aylarında olursa iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar burası ne olacak. Ama bayağı bir e, yani <laughs> büyüdü bu. <laughs> Bayağı büyüdü. Yani ben şu anda asma, asmak istemiyorum hala. Assam bütün duvarı kaplayacak. Yani bütün bütün duvarı kaplayacak. Ee, bakalım. Hayırlısı. Şunlar. <sighs> Evet. Dışarıyı da şöyle bir size göstereyim. Uzun zamandır size bu açıdan hiç çekmemiştim. Şurada inşaat oluyor. Şu eskiden bankaydı. Sonra e, drugstore oldu. Sonradan hepsi çıkınca. Şimdi orası tadilat oluyor ama ne girecek bilmiyorum. Ne olacak hiçbir fikrim yok. Ee, Hava çok güzel. Evet. Şöyle geçelim. Bu arada size şu boşluğu da göstermek istiyorum. Diva. Diva. Evet, salonda bir şeyler eksik. <laughs> Şu boşluğu sizlere göstermek istiyorum. Ayna ve o iki tane e, mumluk, şamdanlık gitti. E, konsollar da satışta. Umuyorum giderler ki sanmıyorum. Biraz yüksek fiyata koydum. Herkes yarı fiyata istiyor. E, şu yukarıdaki Arap bacılar da e, satışta. E, burayı daha sade yapmaya çalışıyorum. E, yani evimin istediğim bu spor konseptine ağır gelen şeyleri tek tek sevmeme rağmen hala tarzım olsa da e, çıkarmayı düşünüyorum. Size şöyle şu güzel ışıkta bir kapanış yapmak istiyorum. Salonum şimdilik bu şekilde. Ah, yeni koltuklar gelince güzel olacak. Evin havası bayağı bir değişecek. Ee, daha önceki çekimimde neler paylaştım sizinle bilmiyorum ama e, şöyle sanki yavaş yavaş bir perde isteğim de gelmeye başladı. Ama acelesi yok. Onu ileride yapacağım. Kızımdan da rica edeceğim şu duvarı beyaz olan tarafları bir, bir daha boyayalım. Şimdi ben uzun yıllar şu perdeyi şu şekilde kullandım. Bu da neredeyse on senedir bende bu perdeler. Bütün ev bu şekilde. Ee, yani yok, bilmiyorum ya. Bir yandan hoşuma gidiyor. Bir yandan da diyorum ki sadece beyaz, hani çekildiğinde yine bu kadar da şöyle yanda duracak e, beyaz perdeler istiyorum. Bakalım. Şimdilik e, böyle videoyu burada kapatayım. Size minik hani böyle gündemde olan, güncelde olan e, şeyleri paylaşmak istedim. Umuyorum ki beğenirsiniz. E, İstanbul'da çekimler yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. E, ya izlemeye devam edin. Beni takipte kalın. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.